Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Hatta şöyle kameramı büyüteyim. Çünkü ilk defa yüzümü gösteriyorum. Bunun da farkındayım. Bugün korku oyunu deneyimi yapacağım size. Umarım olur. Şimdi kulaklarım AirPods olduğu için, yani Bluetooth'lu kulaklığım olduğu için, tam AirPods değil aslında ama e,
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
bir fan sesi gelebilir ufaktan. Ondan dolayı özür dilerim. Vantilatörüm kapalı. Hava sıcak, çok sıcak. Şöyle şey yapmayın da şurada hani üst üste de ben yatıyordum öyle rahat olayım diye şey oldum. Ee, ilk defa da yüzümü görüyorsunuz. Heyecanlandım. Büyük bir hani e, başarı elde ettik. Şu an yetmiş abonem oldu. Hani güzel yorumlar oluyor, beğeniler, izlenmeler oluyor. Bu yüzden hem, hem yüzünüze teşekkür etmek istedim size. Bu ByNoGame eskiden yayın açardım. Oradan kalma bir şey. Heh. Ee, işte bugün korku oyunu oynayacağız. Bu herhalde bölüm bölünmüş bu korku oyunları. Valla bir, bir saatlik çekeceğim bakalım ya da kırk dakikalık bir korku oyunu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden haydi videoya geçelim bence. Yani ufaktan ben korkuya başlayayım. Ya birçok kişi çekmiştir ama hani daha bunun gelecek bir bölümü daha var. Gelecek bir bölüm daha var. Şey duyamıyorum kendimi. Şöyle kapatayım bunu. Ha. Gelecek olan bir bölüm daha var çünkü bu korku oyununda. Bölüm bölüm yapmış. Ücretsiz diye indirdim. Çünkü şu an çok şey durumda değilim biraz maddi olarak. O yüzden yeni oyun sunamıyorum şu an. Elimden geldiğince bir şeyler ücretsiz bulup sunmaya çalışacağım ya da demo oyunlardan bakacağım artık. Şu Wukong var, bir de Lies of P var. Onlar da PlayStation'da, Wukong bilgisayarda. Eğer isterseniz hani bilgisayardan size şey yapabilirim. Hmm, nasıl desem, bilgisayardan Wukong'u kameralı şekilde oynayıp sunabilirim. Ama Lies of P isterseniz PlayStation üzerinden yapacağım ve PlayStation kameram yok. Ama Wukong'u buradan kameralı şekilde bölüm bölüm atabilirim sizler isterseniz. O zaman haydi videomuza geçelim. Şunu da şöyle ufaktan küçülteyim. Ben iyi duruyorumdur umarım. Şöyle, ah bir dakika. Şeyi açmadım. Oyun sesini. Biraz açayım. Çok, çünkü bana çok sesi geliyor. Şöyle. Home Alone. Evde yalnız. O, ben bunları daha gördüm ama hiçbirini izlememiştim önceden. Şöyle arka planı da hatta şey yapalım. Arka planı, arka plan dediğim de şey, ışık benim şey Bluetooth'tu da onu kısayım hatta şöyle. Nasıl görünüyorum? Tamam, iyi görünüyor. Arkadaşlar küfür edebilirim. Bundan dolayı kusura bakmayın şimdiden. Özür dilerim. Evde yalnız. on iki Temmuz mu? Jüli Temmuz mu oluyor?
I didn't want to put this up on the Reddit for the because I don't even know where to start. Ee, put this up on the Reddit. Bir şey yukarı koymak istemiyormuş. I don't even. Hala daha nereden başlayacağım bilmiyorum dedi. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar hava sıcak. Ben tütünü kapattım. Mecbur bunu içiyorum. Başlayabileceğimi düşünüyorum dedi bir yerden. Şu anda saat gece dört kırk beş. It was the middle of the summer. Yazın ortasındayız. My parents had left for that weekend due to work trip. Which means I'm for the weekend. Ailesi iş için yurt dışına gitmişler. Bu çocuk da evde yalnız kalmış hafta sonu. Feel like I went into Issue was usually messed up around this time. I would sleep and get up just about any time of the day. Uh, I did. Diyor ki herhangi bir hani uyuyup herhangi bir günün herhangi bir zamanında kalkmayı planlıyorum dedi. Ne oluyor lan? Zoom atabiliyorum. Etkileşime mi geçmem lazım? Bir dakika. Aha. Okuyacağım. Ee, oğlum benim vücudum yok lan. Aa, herhangi bir... Bu ne YouTube plaketi mi lan? Dur lan sigarayı şuraya alayım. Bütün duman gözüme geliyor. E dayı ne yapacağım? Space'e mi basacağım? Ha. Ha. Ne bileyim oğlum. Bir dakika. Hızlı yürüyor sanki. Shift'e basınca hızlı yürüyor. Hı. Ha böyle. No need to argue anything. I already made you last night this morning. Check the fridge. Yemek. Dad and I may be back by Sunday evening. Pazar günü gelebiliriz akşamı demiş. Why are you being too pro paranoid? Mom, I am the... Anne neden paranoid yaklaşıyorsun? Ben on dört yaşındayım. Think I will take a little nap. Kendime bakabilecek durumdayım. İşte pizza falan var diyor. Cart curt. O şu bu. I can promise you it may. Okay, call Josh.
Diyor ki annem gel gitti. Mario Kart oynayabiliriz. I will let you know. Bunu biliyorum. Tamam, e, ararsın demiş. Söz vermiyorum dostum. Net'le kız arkadaşımla planım var demiş. Net olur diye düşündüm. Ask me why but I went straight to my parents' room. Eğiliyor muyum? Eğilme mi var oyunda? Ha, buraları görmek için. Tamam. Pizza, pizza, pizza. Fırına mı koyacağım? Koydun mu fırına? Food was heating up. Tamam, yemek ısınsın o sıra. Aa, kapatmadım. Ha, yaklaşınca. Ee, Hot, I like tamam. Televizyon masasında tabağa koymayacak mısın? Koyma. Oğlum tepsi mi? Sen hayvan mısın lan? Allah, ne yaptın lan? Yemeği al. I like watching T V. Yerken dur bir dakika oğlum, bunu koyacağız mı? Masaya koyacağız. Lan niye atıyorsun? Tamam lan. Neyle yiyeceğim? Gözünü mü açayım? Anasının köyüymüş. E, yemiyorum. Ha. Afiyet olsun hocam. Hayvan. Yukarı bir şey mi geçti? Tüylerim diken diken oldu. Oğlum ne izliyoruz? Gözünü seveyim ya. Oo, ben, ben de acıktım ha. Tamam yedik. Oh, yarasın paşam. Kapat şunu. Ha, Oliver'dan mesaj geldi. Tamam. At şunu ya. You are gonna have to call out off man. Something just come up, but you got to come to Jessica tomorrow. Tamam, ben diyor gelemeyeceğim diyor. Cart curt diyor ama diyor yarın diyor Jessica ile gelirsin diyor.
İyi, iyi, tamam. Sıkıntı yok. I'm sorry Mas. Got to see you tomorrow. Aa, özür dilerim Mas. Yarın görüşürüz diyor. Kapıyı kapatak. Ders çalışalım. Saat on iki otuz sekiz. Ev ödevlerimi de hallettim diyor. Kalk. Yatak oğlum. Annemizden mesaj. Ee, don't stay up too late, you kids. I should get to hear from Policy sen. Ee, çok geç saate kalma diyor. Bu sefer diyor mister Paul'dan bir şey duymayayım dedi. Tamam ya, çok. Uyuduk mu lan? Gerildim abi. Biraz su almalıyım dedi. Al artık. İyi yürüyor ha. Suyunu al git. Suyunu al git. Oğlum şu tepsi nerede? Adamın kafaya atardı. İçtiğim. Bir tane daha mı içeceğim? Oh yarasın. Tamam. Çok yavaş çıkıyor lan var benim. Allah belanı versin. O ne lan?
Anne yatayım lütfen. Lütfen yat. Aa tamam hayır. Çıkmam. O kim diyor. Sen misin o diyor. No. No. Gönder. No. Abi gönder. Anne. Help. Annem annem annem. Gönderemiyorum. Probably just go back to bed after camp. Gidip bakmalı mıyım? Oh, sent me. Welcome to you kids look everywhere. Don't answer the no matter. Allah belanı. Geliyor, geliyor. Lan niye çıktın? Ha. Help. Mesaj, oğlum mesajı görüyorum. Bakmam ki. Bak imkanı yok. Bakma. Annem kapıya bakma dedi. Do you hear her? It's Paul at the door. Mom, so sorry honey. Everything gonna be alright. Onu duyuyor musun? Kapıdaki Mom so sorry honey. Annen çok özür diliyor sana. Everything is... Kapıdaki Paul mu? Gidip bakayım yani ona. Ha, böyle bir durum olduğu için özür diliyor. Tamam.
Oyundan attı lan. Burası duvarın içinden geldi sanki. Niye oyundan attı? Tamam dur, bir daha gireceğim. Yanlış bir şey mi yaptım? Kurtulamadık lan.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oh, yarasın evlat. Sen nasıl yirmi iki, şey on dört yaşındasın? Ah, asla kendi yaşımı söylüyordum. Ay, gitmemiz gerekiyordu değil mi? Bana bunu Paolo gönderdi. Said he's been creeping through. Welcome to cops, your case look every door. Geri zekalı, kapıyı niye açıyor? Kapıyı kilitlemek istemiştim. Kapıyı kilitlemek istemiştim. Kapıyı kilitlemek istemiştim. Oğlum kapıyı açtım zaten. Geri zekalı. Bunu bana Paolo göndermiş. Said he's been creeping through the window. We are calling the cops. Your kids look every door from. Don't answer the door. Don't, no matter he does. Bakmam. Çıkmam ki. Polisler gelene kadar beklerim.
Kapıdaki Paul diyor. Nasıl gireyim? Gideyim mi yani? Yok gitmem. Yok. Yok anne. Yok anne. Gönder şunu gönder. Sen o zaman niye mesaj veriyorsun? Buraya saklanabiliyor muyum? Ya yürü git birader, kapı açıldı orada, manyak mısın sen ya? Manyak mısın? Çıkılır mı ya? Aha. Kurtuldum. Kurtuldum. Oh. Evin içine kadar girmiş bile ya. Anne. Eyvallah eyvallah. Ben odaya falan gelir diye bekliyordum. Oğlum sen niye beni dakika başı oyundan atıyorsun? Manyak mı? Deli mi? Kaç dakika oldu yayın açıldı? Yani onu görebiliyor muyum? Ha, yirmi sekiz dakika olmuş. Tamam. İyi. Şimdi bir bölüm daha yapalım. Bir bölümü daha yapayım. Ama var altı. Ha, bu ne diyor? Ha. Ha, bu sefer bölüm iki paralı. Tamam. Anladım. Anladım. Ama farklı hikayeler diyebiliyorum ben.
Anladım. Şunu okuyordum da. İyi tamam. Tamam o zaman. Arkadaşlar. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok da korkunç değil. Ama böyle bir video çekmek istedim en azından. Dur işi açayım. Bak şimdi bak. Ya. Oğlum bir siyah beyaz gözüküyor ya. Algılaması lazım ha. Bir şey yapıyorum. Kamera yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk defa da kendi yüzümü gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben hani farklılık olsun istedim hani bir nevi. Dediğim gibi daha çok böyle hikayeli oyunlar çekmeyi seviyorum ama hani bu tarz oyunları da çekerim. Benim ben gittim şey aldım, internet aldım bir tane. İnternette biraz kötü çıktı. Normalde YouTube'da falan yayın açmak istiyordum ama açamıyorum işte. Böyle şey yapıyorum. Hani istediğiniz bir korku oyunu falan olursa eğer hani paralıysa da cebimde bir herhangi bir fazladan maddiyat olarak bir sıkıntım yoksa alır oynarım size, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü Mafya zaten kanalda yeni bir oyun olsun diye almıştım. Dediğim gibi eğer Lies of P isterseniz Lies of P'yi PlayStation'da çekerim. Wukong'u isterseniz Wukong'u buradan çekerim. Eğer yani şimdi YouTube kanalım çok bir etkileşim almıyor. Yani açık söylemem gerekirse. yetmiş abone var. Oradan gönderiler kısmında işte etiket, anket falan yapabiliyorsun. Etiket koyabiliyorsun. Sundum etiket ve anketi. Hani baktım hani etkileşim yok, bir şey yok. Hani ben de hani bir karar verir. Ona göre yani yaparım. Hani ama da ChatGPT'ye sorarım. Lies of P mi yoksa Wukong mu diye. O şey yaparsa o hangisini derse o olur. O, hani <laughs> öyle yaparım. Yani ikisini de oynarım. Benim için fark etmez. Sadece ben ilk size hani siz ne beğenirsiniz anlamı, e, ne beğeneceğinizi bilemediğim için hangisini daha çok beğenirsiniz anlam, e, manasında o anketi yaptım ben. Ee, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de size kalmış. Beğenmeme butonuna da basmayın. Ee, Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar geldiği zaman haberdar olmak isterseniz de e, abone olup beğeni, e, şey, bildirimleri açabilirsiniz. E, tabii isterseniz yani o da size kalmış bir şey. Öyle. Ben hiç edit yapmayacağım bunu. Yani belki yaparım. Hani ke- keserim. Çünkü kısa bir video oldu. Yarım saatlik bir video oldu. Ben kısarım aslında. Yarım saatlik bir videoluk bir durum değil aslında. Yani keserim bir yerleri büyük ihtimalle. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.